Ben Dying Light oyunlarını oldukça seven biriyim. Bu konuda kendimi kanalda bulunan ilk iki oyunun videosuyla da fazlasıyla iyi ifade ettiğimi düşünüyorum. Bu oyunları türü adına sevsem de Dying Light oyunları genel olarak benim favori oyunlar listemde başı çeken oyunlardır. Başta Dying Light iki için evrenin hikayesini devam ettirecek bir D L C olarak geliştirilen The Beast, zamanla geliştiricilerin bunu bir D L C değil de oyun olarak görmesi sonucu yeni bir oyun olarak sunulmasına sebep oldu. Tabii yersem, muhtemelen ikinci D L C'nin sızan hikayesiyle beraber ikinci oyunun ilk oyun kadar sevilmemesinden ötürü ikinci D L C'nin hikayesini harcamak istemediler ve bu D L C'yi oyuna çevirerek bakın siz ikinci oyunu sevmemiş olabilirsiniz ama biz ilk oyun havasına geri döndük. O yüzden ikinci oyun yerine direkt olarak bu oyunu alabilirsiniz dediler diye düşünüyorum. Neticede Crane oyunun evreni için oldukça önemli bir karakter. Techland bu D L C ile bırakın tekrar satış yapmayı, oyunu alanların bile oyunu oynamama ihtimalini düşünüp D L C fikrinden uzaklaşıp bunu bir oyun olarak sunduğunu düşünüyorum. Çünkü oyun tema olarak harbiden D L C kafasında geliştirilmiş. Hani o biz D L C yapıyorduk, bir baktık bu resmen oyun oldu. O yüzden biz bu D L C'yi oyuna çevirdik muhabbeti çok da hissedilmiyor. Evet, ortaya çıkan şey Modern Warfare üç gibi rezil boktan oyuna ait bir modun hikayeli versiyonu değil ama mevcut oyunların üstüne çıkan farklı bir yanı da yok. Hani bu oyun D L C olarak çıkmış olsaydı tam olarak Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin Phantom Liberty D L C gibi olurdu ki oyun olarak çıkmasına rağmen de tam olarak böyle hissettirdiğini söylemem lazım. İşin özü aslında bu oyun benim için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Ben yepyeni bir yetenek ağacıyla, daha dolu içeriklerle, hikayesini daha ciddiye alan, açık dünyasıyla ciddi anlamda bizi büyüleyen, artık finale gitme yolunda ilerleyen bir oyun görmeyi beklerken bırakın ikinci oyunu, ilk oyunun bile yarısı kadar içeriğe ve çeşitliliğe sahip bir oyunla karşılaştım. Bakın oyun kağıt üzerinde harbi taş gibi ama seri adına bunu söyleyemem. Dying Light'ı seviyorsanız bu oyunu da seveceksinizdir ama bu durum oyunun eksik ve sıkıntılı yanlarının olmadığı anlamına gelmiyor. Ben oyunun gerçekten eşsiz bir oyun olacağını düşünüyordum. Hatta ikinci oyunun videosunu yüklerken özellikle böyle bir başlık attım. Üçüncü oyunda da bu videonun başlığını yapılmış en ama en iyi zombi oyunu yaparım, böylelikle de videolar arasında bir bağlantı olur demiştim. Ya bu oyun benim hayatımın oyunu bile olabilirdi, size öyle söyleyeyim. Harbiden de bu oyun için fazla umutlu ve heyecanlıydım. Öncelikle oyun açılış sekansıyla beni inanılmaz etkiledi. Oyunun ilk bir saati ki özellikle açılış bölümü her saniyesinde beni deli gibi gaza getirdi. Ya daha oyunun onuncu dakikası falan şöyle bir fight'a girdim. Çevre, atmosfer, birden araya giren müzik bana öyle bir dopamin pompaladı ki oyunu oynarken salyam falan aktı o derece. Zaten hem açılışın hem de ilk bir saatin aşırı iyi olmasına ötürü bu oyunun gerçekten beklentimin bile üstüne bir deneyim oluşturabileceğini düşündüm. Fakat maalesef öyle olmadı. Dying Light The Beast açılış sekansı ve kişisel olarak final sekansı ile serinin diğer oyunlarına kıyasla benim daha çok hoşuma gitti. Fakat bu iki sekansın arasında kalan bölümler tamamıyla amele işi bölümler. İkinci oyun hikayesiyle fazlasıyla eleştirilmiş olsa da bence ikinci oyun hikaye konusunda çok da zayıf bir oyun değil. Özellikle The Beast ile kıyaslayınca ikinci oyunun hikayesi başı, ortası ve sonu olarak oldukça dolu bile sayılabilir. The Beast'te ise bu durum sadece oyunun başı ve sonu için geçerli ki oyunun sonu tamamen benim kişisel görüşüm. Eğer finali seriyi seven oyuncuların hoşuna gidecek şekilde tasarlamasalardı ve yine aynı bölümleri farklı şekilde veya unsurlarla tasarlamış olsalardı Ben bu finali sevmezdim. Dediğim gibi oyun açılış sekansıyla oldukça iyi bir tempo oluşturmayı başarmış fakat finale kadar bu tempoyu neredeyse hiç koruyamamış. Oyunda sürekli olarak milletin amelliğini yapıyormuşuz gibi hissettim. Hikaye basit. Oyunun başında intikam alma adına oldukça sürükleyici bir hikaye görüyoruz ve bu kadar. Bundan sonrası finale gelene kadar sözde intikam adı altında amelilik yapmak. Evet, ilk oyunda yine buna benzer bir formülde ilerliyordu ama hikaye içinde de etkileyici birçok olay örgüsü bulunuyordu. İşte bu oyunda maalesef o yok. Başı ve sonu harici oyun hikayenin genelinde etkileyici adam akıllı hiçbir şey sunmuyor. Bu durumda final için amelilik yapıyormuşuz gibi hissettiriyor. Şimdi bu oyunda yine önceki oyunlarda gördüğümüz ama aktif şekilde kullanamadığımız enfekte yani Beast modunu aktif şekilde kullanabiliyoruz. Bu Beast modunu ise sadece hikayede karşılaştığımız kimeraları öldürerek geliştiriyoruz. Tabi bu kimeraları ararken intikam almamızda bize sözde yardımcı olacak kişilerin ayak işlerini yapıp onları ekibimize alıyoruz. İşte oyun tamamen bununla ibaret. Zaten oyunda prologu bitirdikten sonra yaptığımız ilk konuşmada da bu söyleniyor. Kimeraları toplayıp güçlenmeli ve müttefik toplayıp intikamımı ortak etmeliyim. Açıkçası bu sebepten ötürü ben oyunun genel ilerleyişini çok da beğenmedim. Kendi çaplarında yine sözde entrikavari şeyler yapmaya çalışmışlar ama oyunda ne bir karakter derinliği var ne de bir duygu aktarımı var. Hiçbir şey yok. O yüzden yapmaya çalıştıkları şey de gram etkileyici hissettirmiyor. Her ne kadar hikayeyi beğenmemiş olsam da hikayenin anlatımı oldukça hoşuma gitti. Normalde serinin önceki oyunlarında hikaye birinci bakışıyla anlatılıyorken bu oyunda hem birinci hem de üçüncü bakışıyla hibrit bir hikaye anlatımı gerçekleştirilmiş. Bu durum zaman zaman oynanışın akıcılığını fazla bölse de yapmaya çalıştıkları şey ve yapmayı başardıkları şey oldukça hoşuma gitti. Kalite anlamında yeterince iyi olmasına geçtim. Hikayeyi daha sinematik şekilde deneyim etmek oldukça hoşuma gitti. Sadece belirli zamanlarda bu sinematik anlatım oynanışı fazlasıyla bölebiliyor. Bu durumda bir zaman sonra birazcık rahatsız edebiliyor. Bu arada oyunun hikayesiyle ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi The Beast normalde ikinci oyunun son D L C'si olarak geliştiriliyordu. Bu geliştirme sürecinde sızan senaryo neredeyse D L C'nin tamamını anlatıyordu. Hikaye sızdıktan sonra da yapımcılar bu D L C farklı bir hal aldı diyerek ek paketi oyuna çevirdi. Senaryo adına şunu söylemem lazım. İkinci oyunun D L C için hazırlanan hikaye ile The Beast'in arasında muazzam bir farklılık bulunmuyor. Yani ikinci oyun için geliştirilen D L C'nin hikayesine dair bir spoiler yediyseniz bu oyunda göreceğiniz birçok şey size çok da farklı gelmeyecektir. Ayrıca The Beast'ten sonra yeni bir devam oyunu görme olasılığımız da oldukça yüksek gibi görünüyor. Benim düşüncem yapımcıların direkt olarak Dying Light üçü çıkararak evrenin hikayesine final verecek olması. Öncelikle oyunun temelini konuşalım. Dying Light The Beast D L C'den evriltilmiş bir oyun olarak adlandırılsa da ben o gelişimi maalesef hissedemedim. Oyun temel olarak önceki oyunlardan çok daha kısıtlı bir yapıya sahip. Serinin önceki oyunlarında yaptığımız karakter geliştirmeleri bariz şekilde hissedilirken bu oyunda yaptığımız karakter gelişimini adam akıllı hissedemedim. Onu geçtim, oyunun yetenek ağacı da gelişimi hissetmeyi fazla kısıtlıyor. Şu an için seri adına yapılmış en sığ yetenek ağacı The Beast'e ait. Gelişim ağacı oldukça sığ tutulmuş. Ayrıca karakter geliştirme seçeneklerinde önceki oyunlardan farklı herhangi bir şey görmüyoruz. Resmen Far Cry oyunlarında olan her oyunda aynı gelişimi yapıyoruz hissini bu oyunda da hissedebiliyorsunuz.
Karakter gelişimi gerek çeşitlilik olarak gerekse de hissedilebilirlik olarak hiç ama hiç iyi değil. Savaş ve parkur gelişimleri tamamen rastgele şekilde tasarlanmış. Yani önceki oyunlarda olan aksiyona girince ayrı X P, parkur yapınca ayrı X P kasma olayı ortadan kalkmış. Artık level aldıkça aldığın level kadar ne istersen onu açıyorsun. Hani temel bir iki yeteneği açtıktan sonra sunulan diğer gelişimlerin hiçbir anlam ve önemi bile kalmıyor. Bu durumda gerek aksiyonu gerekse de parkuru fazla etkiliyor. İlk oyun aksiyon konusunda çok da iyi sayılmazdı. Özellikle insan düşmanlarını sünger gibi hissettirmesi, gereksiz bloklar yapması falan aksiyonu oldukça yorucu bir hale getiriyordu. İkinci oyunda bu sorun büyük oranda çözülmüştü ki ben ikinci oyunun insan aksiyonunu bayağı seviyorum. The Beast'te ise ilk oyunun insan aksiyonu kütüklüğü maalesef geri dönmüş. İlk oyunda saçma sapan bloklar atan ve deli gibi hasar almasına rağmen ölmeyen düşmanlar bu oyunda da birebir bulunuyor. Bu durum ciddi anlamda canımı sıktı diyebilirim. Düşmanların saçma sapan yaptığı bloklarla hasar almayışı ve bu süreçte takat yani enerjimizin deli gibi bitiyor oluşundan ötürü insan aksiyonu benim çok da hoşuma gitmedi. Zaten aksiyonun en büyük sorunlarından biri de bu enerji olayı. Karakterin enerjisini hiçbir şekilde arttıramadığımız için birkaç seri saldırı sonrasında aksiyon tamamıyla iptal oluyor. Zombilerle girdiğimiz aksiyon ise hemen hemen önceki oyunlarla aynı deneyimi verdi diyebilirim. Sadece bu oyunda zombiler tarafından ısırılma muhabbeti çok sık başıma geldi. Zombilerin karakterimizi yakalama aralığı inanılmaz kısa. Ağırlıklı olarak yakın dövüşle aksiyona girdiğimiz bir oyunda zombilerin bu kadar kısa aralıkta karakterimizi yakalaması inanılmaz tat kaçırıcı bir durum. Oyun boyunca herhangi bir zombiye birazcık bile yaklaşırsanız istisnasız sizi yakalayıp ısırmaya başlayacaktır. Bu animasyonu neredeyse her aksiyona girdiğiniz anda görmeniz oldukça olası. Dying Light oyunları açık dünyada parkur oynanışıyla öne çıkan oyunlardı. Serinin önceki oyunları bu konuda oldukça başarılı olan oyunlar olsa da maalesef The Beast bu konuda başarılı bir oyun sayılmaz. İlk oyun haritanın parkur desteklemesi ve parkurun oynanışa entegre edilmesi konusunda sekizlik, ikinci oyunda bu konuda dokuzluk bir oyunken The Beast bu konuda bayağı sınıfta kalmış bir oyun. Harita tasarımı görsel olarak inanılmaz güzel olmuş. Alplerin orta çağ tarzı barok mimari yapısıyla açık dünya görsel olarak oldukça etkileyici gözükse de maalesef yapılardan ve haritanın tasarımından ötürü mü yoksa teknolojisinden ötürü mü bilmiyorum ama harita parkuru yeterince iyi desteklemiyor. Teknolojik olarak karakterin atlayabileceği veya dümdüz tırmanabileceği yerlere tırmanmaması veya atlanmaması gibi yaşadığım anlar oldu. Hani bir zaman sonra tırmanamama sorunu yüzünden aman parkura ne gerek var deyip sadece koşmaya başladım ki zaten her şey o anda yerine oturdu. Yetenek ağacında atılma yeteneğini açtığımda artık oyunda parkur yapmak yerine sadece koşup atlamam gerektiğini fark ettim ki bana sorarsanız bu oyun parkur yapma oyunu değil, tamamen bir yerden bir yere deli gibi koşup uzun atlamalar yapma oyunu olmuş. Yalan yok, çatılarda hızlı koşup bu hızlı koşmanın ivmesiyle inanılmaz ileriye atlamak açık dünyada ilerlemeyi çok daha keyifli bir hale getirdi. Ama serinin önceki oyunlarına alıştım o parkur oynanışını bu oyunda çok daha sığ ve özensiz şekilde görmek fazla canımı sıktı. Fakat bu gözünüzü korkutmasın. Parkur oynanışı ne kadar sığ da olsa sizlere parkurun bu sığlığını hissettirmeyecek bir klavye önerisinde bulunacağım. Mekanik K beş yüz Pro rekabetçi oyuncuların küçük klavye sevdasını ve numpadsiz klavye klavye değildir diyen geleneksel oyuncuları çift taraflı memnun edebilecek bir klavye. Alışılagelmiş tam boy klavyelere kıyasla yüzde yirmi daha küçük olan bu model masa üstünüzde yerden tasarruf sağlarken işlevsellikten de ödün vermiyor. Hot Swap Switch Sayesinde tuşları kolayca değiştirebilirken Double Shot P B T tuş kapakları sayesinde uzun süreli kullanımlarda bile tuşlar silinmiyor, aşınmıyor. Bu da hem estetik anlamda hem de dayanıklılık açısından önemli bir artı sağlıyor. Klavyede kullanılan Silver Switch ve çok katmanlı ses yalıtımı sayesinde her tuşa bastığınızda çıkan tını kulağa oldukça hoş geliyor. Bu da oyun oynamayı ya da yazı yazmayı ekstra bir keyifli hale getiriyor. Klavye dahil olarak yedi farklı renk seçeneği ve beş ayrı aydınlatma efektine sahip. Ayrıca makro ve R G B ayarlarını da kendi uygulaması üzerinden kolayca yapılandırabiliyorsunuz. Yazılım tarafındaysa da istediğiniz her şeyi klavyenin yazılımından erişebiliyorsunuz. Kısaca Mekanik K beş yüz Pro hem performans hem de estetik arayan oyuncular için oldukça şık ve güçlü bir seçenek. Açıklamaya bıraktığım linkten ürüne ulaşabilirsiniz. Şimdi Dying Light The Beast pazarlanırken ilk oyunun o korkunç gece atmosferini çok daha korkutucu bir hale getirdik diye pazarlanmıştı. Bu pazarlamanın da üstüne fazlasıyla durmuşlardı. Arkadaşlar, eğer korkak bir oyuncu değilseniz gece oyunda dilediğinizce hareket edebilirsiniz. Evet, ortam fazlasıyla karanlık. Bırakın ikinci oyunu ilk oyuna kıyasla bile gece ortamı tam anlamıyla zifiri karanlık şekilde tasarlanmış. Fakat olay burada karanlık değil, eceller. Bu oyunda gördüğümüz eceller seride şu ana kadar gördüğümüz en güçlü eceller konumunda. Ayrıca serinin diğer oyunlarına kıyasla da sayı olarak fazlasıyla çoklar. Ecellerin dibine girmediğiniz sürece sessizce çatılarda veya şehirde ilerlemek çok da zor sayılmaz. Eğer ki bir ecelle karşılaştığınızda fark edilme sesini duyduğunuz gibi fenerinizi kapatır ve tam tersi bir yere giderseniz ecellerin dikkatini çekmemiş oluyorsunuz ve böylelikle kovalama başlamamış oluyor. Zaten bunu çözdüğünüzde gecenin tek derdi zifiri karanlıkta önümü nasıl göreceğim oluyor, o kadar. Fakat bunu çözemediniz diyelim ve ecellerin dikkatini çekip kovalamaca başlattınız, işte o zaman sıçtınız. İlk oyun ecel dengesini çok iyi ayarlamıştı. Eceller neredeyse karakterimizle aynı hızda koştuğu için kaçabilmenizin tek yolu çok iyi şekilde parkur yapmaktı. Eğer iyi parkur yaparsanız ecellerden kaçarsınız, yapamazsanız da ecellere yem olursunuz. Bu oyunda ise ben bunu çok hissedemedim. Eceller karakterimizden daha hızlı olacak şekilde tasarlanmış. Zaten parkur yapmak çok kolay değil. Binaların üzerine çıkıp uzun atlama yapmadığınız sürece veya inanılmaz iyi gizlenmediğiniz sürece de ecellerden kaçmak çok zor. Ha diyelim ki binaların üzerinde değilsiniz veya dümdüz yolda koşuyorsunuz, yine geçmiş olsun. Çünkü oyun üzerinize deli gibi ecel spawn ediyor. Bir önünüze, bir sağınıza, bir solunuza, yani nereye giderseniz gidin eceller her daim karşınıza çıkıyor ki bir de sürü gibi sizi takip ediyorlar. Bu durum size korkutucu gelebilir ama şahsen bana gelmiyor. Garanti olarak yakalanacağımı bildiğim bir şeyden korkmak bana çok mantıklı gelmiyor. İlk oyunda yakalanma olayı tamamen benim yeteneğime kalmıştı ki bu durum o korkuyu ve gerilimi fazlasıyla iyi hissettiriyordu. Elbette bir zaman sonra ecellerden kaçmak aşırı kolaylaşıyordu ama oyunun başında bu durum oldukça hissediliyordu. Aynısı The Beast için de geçerli bu arada. Oyunun sonlarına geldiğinizde ecellerden kaçmak çok da zor olmuyor ama yine de ilk oyunun verdiği o asıl korku gerilim hissini de bana veremedi. Onu bunu geçtim, zaten oyunu gece oynayabilmek çok da mümkün sayılmaz. The Beast içerisinde deli gibi sorun barındıran bir oyun. Bu sorunların en büyüğü de gece gündüz döngüsünün görsel olarak akmaması. Ben oyunu çıktığı gibi aralıksız yedi saat oynadım ve ilk gece gündüz döngümden sonra oyunun gece olmadığını fark ettim.
Aslında haritada ilerlerken güvenli evleri açıp o arada uyuduğum için bu olay bir yere kadar çok dikkatimi çekmedi. Ama bir anda saatime bakıp saatin gece üç olduğunu ve etrafın aydınlık olduğunu görünce durumu ayıktım. Oyundan çıkıp geri girdiğinizde bu sorun geçici olarak düzelse de maalesef kesin ve net bir çözümü bulunmuyor. Ayrıca yağmurun kapalı mekanların içine yağması ve oyunumu en az bir saat kadar rezil etmesi gibi bir görsel sorunla da karşılaştım ki bu sorun ciddi anlamda can sıkıcıydı. Bunların haricinde ise de oyunumu çok bozmayan bazı görsel hatalarla karşılaştığım oldu. Teknik açıdan da alanı temizlediğim yerde öldüğümde düşmanların tekrar spawn olması gibi saçma sapan bir hatayla karşılaştım, o kadar. Bu arada araç kullanımının üstüne çok fazla durmayacağım. Aracı genel olarak şehirden çıkıp açık araziye gittiğimizde kullanıyoruz. Aracın kullanımı oldukça rahat ama çok da rafine bir araç kullanımı hissi verdiğini söyleyemem. The Following D L C'ne kıyasla bu oyunun araç kullanımında çok büyük bir derinlik bulunmuyor. İkinci oyunun güncellemelerle evrildiği vahşet oldukça hoşuma gitmişti. Vahşet konusunda da The Beast'in ikinci oyundan çok geri kalır bir yanı bulunmuyor. Yakın dövüş silahlarının ve menzilli silahların kullanımı oldukça iyi. Hatta silah kullanımı ilk oyunun kat ve kat üstünde bile olmuş diyebilirim. Beast modunun aksiyonu ise hiç fena sayılmaz. Bunca zaman boyunca kısıtlı bir oynanışta veya sadece sinematik olarak gördüğümüz bu Beast modunu en sonu deneyim edebilmek benim hoşuma gitti. Oynanışı inanılmaz değiştirmese de hikaye adına kapladığı yer ve çoğu zaman kullanışlı olması benim hoşuma gitti. Sadece bu Beast özelliğini geliştirmek için öldürdüğümüz bosslar beni çok açmadı. İlk oyundan beri gördüğümüz izbandut düşmanın daha yüksek can barlı halleri olan bu kimeralar bir iki tanesi hariç genel olarak hep aynı şekilde tasarlanmış. Bu yüzden boss savaşları çoğunlukla kendisini tekrar ediyormuş gibi hissettirdi. En iyiyi en sona sakladım. Ben Dying Light oyunlarının müziklerini gerçekten seven biriyim. Bu oyunda da yine müzikler inanılmaz iyi olmuş. Hatta bana sorarsanız seri adına en iyi müzikler bu oyunda bile olabilir. Müzikler atmosferi inanılmaz iyi bir hale getiriyor. Tını olarak ilk oyunun müzikleri üzerine kurulmuş olmalarına rağmen bazı zamanlarda bana The Last of Us'ın ve Left four Dead ikinin müziklerini anımsatmadı değil. Yine de oyunun müziklerine bayıldığımı söylemem lazım. Açılış sekansı ve finaliyle kendisini bir tık daha fazla sevmemi sağlamış olsa da bir devam oyunu olarak içeriğin çok sığ oluşu ve oynanışın önceki oyunlar kadar rafine ve keyifli hissettirmemesinin ötürü The Beast benim için maalesef hayal kırıklığı oldu. Eğer ki oyun olarak değil de D L C olarak çıksaydı veya altmış dolardan çıkmasaydı oyuna karşı çok daha pozitif olabilirdim. Sizler de oyuna karşı olan fikrinizi yorumlardan belirtmeyi ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.